Ya öyle bir şey yok ya. Öyle söyleyip geçiştiriyorlar hoca. Hoca çocuk odası falan almaz. O öyle deyip geç şey diyorlar yani, laf olsun kolay gelsin torba da olsun yani, anladınız mı? Gerçekte kim kime oda şey almış çocuk odası oğlum? Hangi fenomen fenomene çocuk odası alır? Sen alır mısın? Laf olsun diye söylemiştir. Seneti iptal ettirdim canım benim, yırttırdım. Yırttı yırttı. Anladın mı? İptal ettirdim, almadım çamaşır makinesini. Borcu?
Malak. O bir kere olur canım benim, o bir kere olur. O da zaten iftiraydı. İftiraydı, hemen girdim çıktı yaptım. Girdi çıktı yaptım hemen. Ya fazla da durmadım bak. Avukatım olsaydı bir hafta duracaktım. Bir hafta. Avukatım yoktu işte, ona dua edin. Heh, geç olsun da güç olmasın. Çok şükür. Yine şükür bak. Eşyalarımı alıyorum. İstesem gidip ben estetik de olurdum lan. Ameliyat olurdum oğlum buradan kazandığım parayla. Al. Yeni eşya almışım kendime. Niye gidip de yaptırmadım yani kendime estetik? Gerek duymuyorum.
Gerek duymuyorum. Ha? Demek ki çocuklarımı düşünüyormuşum ben. Demek ki kendimi düşünmüyormuşum. Değil mi? Zaten güzelsin. Teşekkür ederim Enes. O sizin güzelliğiniz de. Ev sahibini aramam gerekiyor benim arkadaşlar. Ben yayını kapatmak zorundayım. Saat birde gel dedi kadın. Hadi görüşürüz, tamam mı? Ben yayını bir kapatayım. Ev sahibini arayayım gelsin. O da benden herhalde haber bekliyor. O lan kesin yemin ederim ev sahibi benim onu aramamı bekliyor. Ve ben de ona onun beni aramasını bekliyorum. Yani buraya gelmesini. Eğer böyle değilse yüzüme tükürün. <laughs> Dur ben arayayım. Ben arayayım o an. <laughs> Benim işler biraz alengirli biliyor musunuz? Kesin o adam bekliyor. Hadi görüşürüz. Hadi.